Enerji santralleri, ağır sanayi, su arıtma tesisleri, rafineriler, kamu yapıları, hafif sanayi, yüksek yapılar, <clears throat> okullar ve hastane olarak görebiliyoruz. Bu şu anda yapmakta olduğum sunumda daha önceki sunumlardan farklı olarak erken uyarı değil de gerçek uyarıdan, gerçek zamanlı uyarı sisteminden bahsediyoruz. Deprem etkisiyle oluşan ikinci afetler genellikle bu 8 tip yapılarda şurada ortak bir takım ikinci afetlerden kaynaklanıyor. Genellikle ya iletim boruları patlıyor, resimlerde olduğu gibi, gaz kaçakları olabiliyor, önemli sistem veya ekipman arızası olabiliyor, güç kesintisi, patlama riski ve yangın tehlikesi, zehirli maddelerin çevreye yayılması, petrol sızıntısı, uzun süreli su ve gaz kesintisi, fakat özellikle yüksek yapılarda ve insan yoğun ortamlarda toplumsal panik olarak özetleyebiliriz. Deprem anında maalesef insanlar doğru aksiyon alamazlar. Bu resimde görüldüğü gibi kendilerine daha önce yönergelerle bildirilmiş olan sorumluluklarını yerine getirmelerini, yani buradaki acil durum kontrol panosunu müdahale ederek kritik fonksiyonların sonlandırılması ile ilgili işlerin yerine getiremediğini görüyoruz. Fakat bunun yerine iletim borularının patlamaması için SW54 dediğimiz şöyle bir sistemle, bir sismometre ve buna bağlı akıllı bir prosesör vasıtası ile ilk deprem sarsıntısını algıladığı zaman daha önceden belirlenmiş eşik seviyelerine bağlı olarak kritik olan bazı fonksiyonlar, örneğin elektrovalfler otomatik olarak kapatılabilir. Benzer şekilde önemli olduğu düşünülen makineler arızalanabiliyorsa bunların shutdown edilmesi, yani devreden çıkartılması mümkün olabilir. Benzer şekilde uygun anonslar yapılmak suretiyle insanların paniklemesi engellenebilir. Bunlara neden gerçek zamanlı uyarı sistemini kullanmalıyız sorusuna cevap olarak birinci örnek olarak çarpıcı olduğunu düşündüğüm bu örnekle biraz bahsetmek istiyorum. Şöyle ki, yarı iletken sektöründe faaliyet gösteren bir fabrikanın uğradığı zarardır bu. 2003 yılındaki 7 büyüklüğündeki Japonya'da meydana gelen depremde Oki Elektrik Endüstrisi isimli bu işletme, bu fabrika deprem etkisiyle 20 gün durdu. Bunun nedeni ise makinelerdeki arızalar ve gaz sızıntısından kaynaklanmaktadır. Neticede üretim kaybı 30 milyon dolar olarak gerçekleşmiş olup sigortanın karşılayabileceği Mesuliyet kıymeti bu zararın çok altında olması nedeniyle bu tesisin ciddi bir zarara uğradığını görüyoruz. Keza 2004 yılındaki Niigata depreminde ki oldukça büyük bir deprem olmadığını görüyoruz. 6.8 büyüklüğünde bir depremde hepimizin bildiği meşhur Sanyo'nun iflasına kadar gittiği bir örnekle karşı karşıyayız. Bu tesiste yapısal olarak performans anlamında bir sorun olmamasına rağmen ana üretim üssü steril odalardaki gaz kaçağı sebebiyle aylarca devre dışı kaldı. Bildiğiniz üzere yarı iletken sektörü steril odalarda üretim yapılması önem arz ediyor. Ancak depremde camların kırılması dışında binada önemli bir hasar olmamasına rağmen alternatif prosesle imal edilen çip üretimi diğer tesislere maalesef zamanında kaydırılamadığı için ve de kısa zamanda gaz sızıntısının olmadığı ortam giderilemediği için 2005 yılında 2.1 milyar dolar zarar açıklamak zorunda kalıyor Sanyo ve takip eden 4 yıl sonra da Panasonic firmasına satılma durumu gerçekleşiyor. Burada bir uygulama örneğini